Hoca efendinin birini <clears throat> bir camiye sohbete çağırmışlar. Hoca efendi de cami dolup taşacak diye ona göre hazırlanmış, camiye varsa ki bir kişi var. La demiş, şimdi sohbet vaaz etsem mi etmesem mi? Bu adamın bir görüşünü alayım demiş. Bununla bir istişare edeyim. Kardeşim demiş, ben cami dolup taşacak diye hazırlandım geldim. Senden başka kimse yok. Ne dersin, yine vaaz edeyim mi etmeyeyim mi? Senin fikrin ne olur diyor. Hocam ben hocalıktan anlamam. Ben at bakıcısıyım. At seyisiyim. Tavlaya, ahır, atların ahırına tavla denir biliyorsunuz. Tavlaya girdim ki bütün atlar kaçmış. İçeride bir at varsa onu da aç bırakmam demiş. Ha demiş hoca. Lafı anladık. <clears throat> Çıkmış vaazını yapıyor ama hazırlık dolu cemaate göre olduğu için şöyle yaparsınız, böyle yapmıyorsunuz, nasıl Müslümansınız, cami dolu gibi vaaz etmiş. İnince demiş ki şu adamın bir fikrini sorayım demiş. Vaazı nasıl buldun demiş. Hocam ben hocalıktan anlamam. Ben at bakıcısıyım, ben at seyisiyim. Tavlaya girdim ki bütün atlar gitmiş de bir at kalmışsa bütün atların yemini ona verip de çatlatmam demiş. Anladın değil mi abi?